Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Maltepe Mahallesi'ndeyiz. Şehir merkezinde 484 metrekare bir arsamızdayız. Burası 3 kat imarlı. Ben şöyle alıyorum kamerayı size yolunu da göstereyim. Bakın buradan da yolu var. Biz yine aracımızı şu şekilde buraya koyduk. Buradan zaten yukarıdan direkt şehir merkezine gidiyorsunuz. Arazinin sınırlarını drone görüntüsünde göstereceğim. Zaten şöyle ben bir geniş açıya alayım. Arazimiz dümdüz. Şurada yine ağaçlardan tam gözükmüyor ama bakın karşıda apartmanlar var. Yine aynı şekilde hastaneye, markete, eczaneye, okula her şey bulunuyor zaten şehir merkezinde olduğumuz için. Elektrik suda zaten bir problem yaşamıyorsunuz. Arazinin sınırı tam olarak şurada bitiyor. Yerimiz zaten tam köşe parselde bulunuyor. Detaylı bilgi için aşağıdaki numaralardan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.